Baba.
Hayatı birilerinin yaşanmışlıklarından. İnsan derdini, sevdiği birini terk eder mi hiç?
Leyla dizisinde heyecan gittikçe artıyorken yeni bölümde yaşanan olaylar peş peşe şoklar izleyiciyi ekranlara kilitlerken Civan'ın en sonunda Leyla'yı hatırlıyor olması ve sonrasında Leyla'nın içinde bulunduğu durumlarda bir şekilde Civan onu hatırladıktan sonra rahatlaması yeni bölümde yaşanacak olayların habercisi olacak. Nur gerçek babasını öğrenince daha da deliye dönecek. Hatta bu süreçte aynı Leyla gibi yaşanan olaylar tekrardan Nur'un başından geçecek. Hal böyleyken Tufan yine her zamanki gibi Leyla'nın yanında dururken Mali ve Nur arasında yaşanacak gerilimli olaylar ve birbirlerinden uzak kalmaları ard arda olacak. Şimdi sizler de dizimiz fena olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.